Siz de şehrin kaosundan kaçmak isteyenlerdenseniz bu habere dikkat edin. Genç çiftçi hibesi hayallerinizin kapısını aralayabilir. Tıpkı seyredeceğiniz iki genç gibi. Biri fabrikadaki, diğeri plazadaki işini bıraktı. Şimdi hem doğanın tadını çıkarıyor hem de para kazanıyorlar.
Biri üniversite mezunu tasarımcı, diğeri teknisyendi. İkisi de mesleklerini bıraktı. Hayatlarını artık koyunlar ve arılar sayesinde kazanıyorlar.
Gel. Yavruları aldık. Bunu hiç beklemiyorduk böyle. Annesi beyaz, kendisi kara, biz de şaşırdık. Ya. Annesini arıyor şimdi. Bir salalım isterseniz şöyle.
Türkiye'nin dört bir yanında gençler için Genç Çiftçi projesi hayata geçti ve o projeden yararlananlar arasında Tayfun Filiz de var. yirmi altı yaşında üniversite mezunu, kendi işini yapmak yerine doğaya verdi kendini. Yaklaşık otuz yedi koyun hibe aldı ve kazancını her yıl arttırmaya çalışıyor.
Bunu tercih ettim. Kendi yerimiz olduğu için avantajlı gördük. Gel, gel güzelim gel.
Ofise kapanıp bilgisayar başında oturmaktansa çiftlik hayatını tercih etti. Dededen kalan araziye ahır yaptı, hibe projesine başvurdu, devletten otuz beş koyun iki koç aldı.
Üniversite mezunu arkadaşlarım var tabii benim de. Onlar kendi işlerini yapıyor mesela bölümdekiler. Ama ben bu, bu, bu sektöre yöneldim. Böyle büyük bir koç bin iki yüz bin üç yüz liraya satılabiliyor.
Ali Kuru da bir fabrikada C N C operatörüydü ama o artık mesleğini bıraktı ve arıcılığa başladı. Yaklaşık kırk üç kovan aldı ve şimdi ondan para kazanıyor.
Gönül verdiğimiz için bu işe devletimizin genç çiftçi projesine başvurduk. elli kovanlı işte beş altı milyar civarı bir gideri var. Toplamda dört yüz elli kilo civarı bir hasat yapıyoruz burada. kırk bin lira, otuz beş bin lira gibi bir e, gelir elde ediyoruz buradan.
Hayatını doğadan kazanmak isteyenlerin Gıda Tarım ve Hayvancılık Müdürlüklerine başvurması gerekli. kırk bir yaşını geçmemiş olmak ve projenin yapılacağı ilde ikamet etmek hibe almak için aranan ilk şartlardan.